Kalktık.
Al işte çok başarılısın. Valla o kadar başarılısın ki. Seni en içten duygularımızla tebrik ediyoruz. Al işte.
Kanka sonuç olarak kalktık mı?
Ben hayatta kaldım. Evet. Ya Kerem sen tam malsın var ya, tam malsın. O 50 saniyede 4 tane düzgün bir şekilde koymuş olsaydık sen ve ben şu an yaşıyor olacaktık.
<laughs> Kanka. Sen diyor ki 50 saniye kaldı, 50 saniye kaldı. Acele et, acele et diyorum. Ben de aceleden bunu yaptım.
Zaten daha fazla odasız kaldık.
Selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Flood oynuyoruz. Yanımda Barış var.
Selam.
Barış orta gel.
Neredesin?
En ortadayım.
Tamam. Yolo. <laughs>
Öyle.
Kanka önceki taktiği uyguluyoruz.
Gene bir tane çıkartabildim.
Hiç sıkıntı yok kanka. Gel kanka, ben koydum şuraya arkanda. Ya bak ya, trollüyor göt herif.
Kanka ben sağ tıkla şey yapıyorum.
Adamın ses böyle çıktı lan. Abi odada olmayınca oyun biraz kastırıyor ya.
Aynen.
Çok fazla kişi bir şeyler yapıyor ya. Kanka neden bunu bozdun şöyle?
Kanka tamam, düzelttim. Lan
Oha. Oha, yanlışına tıkladım, tamam. Fail. Bunu da buraya koyalım. Sabitle. Bu da böyleydi zaten değil mi? Evet. Şu şekilde.
adam trollüyor ya. Ama bir şey yapamaz.
Yeah, what the place? Fuck you. Git kendin tim kur AQ. Değil mi?
Lan ben bug'a girdim. Adam gemiyi bug'a soktu ha.
Report diyebiliriz buna ha.
İsmi neymiş? Easy Peasy takımında Steam Bug. Yapamadım ben.
Ben biliyorum. Adı ne ya abi herifin?
Kanka Steambug Easy Peasy takımında.
Steam ne?
Bilmem ne işte Easy Peasy takımında.
Ha, tamam, Steam bu. Nerede? Report.
Lan gemiyi bug'a soktu adam.
Neyse sonra report ederiz.
Ha, adam gemiyi baga soktu.
Ben şimdi bunu kurtarmanın yolu.
Ha, küfretme.
Ama yaptı bu abi, yaptı. Değil mi?
Tabi videoyu ben editleyeceğim, küfretme sen.
O zaman dağıt yaparsın oralara. Ya bak.
İsmi ne kanka?
Aust Kent Obay Lamist.
Ağustos.
Piç. Tam.
Ben şunu sabitleyeyim mi?
Gel kanka gel.
Kanka bak bekle, hava salondan kaçıp şey boyunca.
Lol. Lol. Za.
Heh.
Noob.
Bin kanka. Bak direkt o adamın şeyini tarayacağım ben.
Ay nereden abi? Şuradalar kanka, şuradalar. Şuradalar. Baktım yerler.
Gördüm.
Bir de ırkçılar lan. Nıkı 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 diye şey yapıyorlar.
Kanka ben de kapalı.
Tara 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 tara.
Yalnız buram bura.
Tara. Tara tara tara. Tara.
Ha, yanar söyle buralar.
Lan benim canım gidiyor. Bu ne?
Evet, suya düştük.
Sikeceğim. Göt herif trollüyor. Report diyebiliriz istediğimiz kadar abi.
Kanka, söyle?
Sen de abi sudayken neden sıkmıyorsun ki?
Kanka sıktım.
Nerede abi?
Kanka.
Nerede?
Diyorum.
Kanka sen onları diz, ben şeyleri spamlıyorum. Şunları spamlıyorum.
Kanka çeker misin onları bir yerden?
Ben abi bunları buraya koyuyorum. Videodasın değil mi canım?
Evet.
Cigerim, yalarım.
Lan oğlum şunu oynatma işte.
Yapacağım şu video abi. Ben kanka şey yapayım. Bir dakika, buraya da mı trollüyorlar? Ha yok tamam. Kanka sen şey bunları yerleştir, ben şey yapayım.
Kanka sabitle.
Hepsi sabitlendi.
Kanka şunu al.
Oha. Bot yaparken birazcık sıkıcı ama <laughs> oynarken çok eğlenceli.
Bence bot yaparken eğlenceli.
Ya tabii ki yani troll yaparsan tabii ki eğlenceli ama. Hey, hey, hey Charlie. Kanka Star Wars gemisi geri döndü.
Kanka gene ben aynı şey yapayım mı?
Hayır. Çekil my friend. Hoş.
Bitti.
Bitmedi. Daha bunlar var. Oha! Nice, very nice.
Kanka ben şöyle bir şey koydum. Sen sabitledin mi öbürlerini, ben sabitleyeyim mi?
Sabitle onları kanka. Bu boşta kaldı. Bunu nereye koyak?
Gel kanka koy buraya. Yapma yapma.
Şuraya koyalım bunu da. Ya da buna...
Kanka gel buraya koy. Burası boş.
Ha aynen.
Biraz daha düzelt. Ha.
Bir tane daha kanka çıkarsana sen. Onu da kanka son boş kalan yere koy. Ver ver kanka, ben onu alayım.
Nereye koyacağım onu?
Şuraya.
Bence şuraya da koyayım bir tane. Kanka kapınızı çalıyor.
Evet, bizim kapı çalıyor.
Ve saat gece 12. Bekle bekle, buraya da bir tane koyacağım. Boş yer var. İşte koy, koy bakalım yüzecek mi?
Tabii ki de yüzecek oğlum. Kaçışı yok yani.
Kanka bırak bırak bırak.
Kanka.
Bir iki tane daha koyalım ya. Ama bir tane şuraya. Bir tane de öbür uca koyalım.
Tamam kanka, bu kadar yeter, bu kadar yeter.
Tamam koy. Bırak kanka.
İyi bin. Bin bin bin, çabuk çabuk çabuk.
360. Sıkıştım.
Zıpla.
Ha. Tamam.
Hazır mısın?
Hayır.
<laughs> Lan 3 saniye kaldı. Ayı. GG. GG. Aha geldi. Yumruk atabiliyor muyum acaba sana? Lan 3 saniye daha ne yapıyorsun oğlum, öleceksin. Yay!
Ben sen miyim? Gene yanımıza gitmiyor kanka.
Yine mi? Yine mi?
Bu herkes Rus taktiği yapıyor.
Ya şunları öldürelim. Öldü lan. <laughs> Yazık oldu. Ruslarla takım olursak.
Hani yemeğe nasıl söyle.
Lan. Kanka sen oraya sık. Ya da onlar bize sıkmıyor. Sen bunlara sık. Ruslara sık. Ruslar ölüm. Aa! Uf, bir tane roket çok fena girdi ama Ruslara. Die.
Ben 113 kaldı kanka benim.
Benim 100 kaldı. Kanka ben. Aa kanka dur lan, şunları öldürek.
Kanka biz bunları öldürmezsek bunlar bizi öldürecek. Onları öbürlerine sık. Ruslara.
Tamam, mermi bitti.
Benim de.
Eagle ıska. Ya da kanka.
Ben SMG'de sıkıyorum.
Lan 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 lan. Lan abi. Öldüm. Öldüm. Biz öldük. Abi nasıl çıktın onun üstüne? Göt Ruslar. Abi nasıl ya?
Ne haber kuzum?
Hiç.
Aşkım var mı?
Hı. Tamam.
Geç oldu.
Tamam.
Tamam mı?
Abi öldüm.
Ya abi ya.
Ya oyunlukla adamda roket var ya. Bakayım Ruslar ölmüş mü?
Onlar Rus oğlum, ölür mü hiç onlar?
Bakayım şöyle.
Neyse abi yine bayağı para kazanacağız lan bundan.
Adamlar tamamen full gemiyi yıktık.
İkinci mi üçüncü mü ne olur?
Kanka bir kişi kalmış Ruslardan. %8 canla.
Ruslardan mı?
Hı.
Dead. Abi bizim para biriktirip daha iyi silahlar almamız gerek.
Yani o da öldü. Bunu mu? Bu mu? Bitti.
Hayır. Çık üstünden. Oha. Illuminati confirmed. Abi ama kötü bir yanı var bunun.
Ne kanka?
Başladığımız gibi yanımızda adamlar olacak. Yani başladığımız gibi öldük. Demek bu. Bir de kanka bunlar.
Hı.
Ama bunlardan çok fazla. Ama bu sefer abi galiba zararda çıkacağız. 3 tane ben koyayım, 3 tane sen koy.
Tamam kanka, ben şunu ittireyim. Kanka sen al bunu istediğin yere koy. Ben bir tane daha spawnlayayım.
Kanka şuraya koyacaksın işte. Sen koy.
Yok yok, bir tane daha spawnlayacaktım o yüzden.
Sonra kanka bunu olabildiğince uzak bir yere götürelim. Buradan. Hazır mısın?
Bir dakika. Bunu şuraya koy.
Dur kanka.
Tamam, bitti. Bence burada bekleyelim, direkt yanımızdakilere saldırırız.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım.
Abi üstünden inecektim. Dur düzelmesi için şey yapalım. Düzelttim lan. Abi bir tanesi yok oldu. Lan.
Abi ne yaptın? <laughs> Nerede?
Kanka. Yok oldu.
Ya tamam bak, yapacağım şey şu o zaman. Gel.
Hayır hayır. Sadece o zaman 4 tane koyalım.
Bak bot hazır.
Mal mısın? Cidden söylüyorum, mal mısın?
Yok oldu. Ben ne yapayım?
Al abi. Ya da biraz büyük olsun. Büyük bütçeli olalım. Kanka 50 saniye kaldı. Hadi hadi koy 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 koy. Koysana.
Sen de koy.
Mübarek. Lan abi yok olup duruyor bunlar ya.
Kanka nasıl bağlarsan bağla, yeter ki bağla. Kanka, yan çevirmeden de bağlayabilirsin.
Ya manyak mısın?
Oğlum 50 saniye kaldı diye gaza getirsen böyle olur.
Ne yapıyorsun amık? Hepsi bunları sabitlendi mi buraya? Kanka yeter artık. Kanka 10 saniye ne yapıyorsun sen?
Kanka tamam bitti.
Bence olmayacak. Bence yüzemeyeceğiz bile. Havaya kalkamayacağız bile. Mallık yaptın. Aa, bunlarla şimdi nasıl kalkacağız biz? <laughs> Tam bir çöp yığını yarattın şu anda ve hep al işte. Al işte çok başarılısın.
Kalktık.
Vallahi o kadar başarılısın ki. Seni en içten duygularımızla tebrik ediyoruz. Al işte.
Kanka sonuç olarak kalktık mı?
Ben hayatta kalacağım. Ben hayatta kalacağım.
Kanka son <laughs> ben ölmüş
Hayattayım. Hayattayım Swag.
Kanka ölmüş olabilirim ama sonuç olarak kalktık.
Kanka <laughs> Swag hayattayım.
Seni arıyorum.
Swag. Swag. Şu altındaki gitmesin yeter.
Evet. Ya! Kerem sen tam malsın var ya, tam malsın. O 50 saniyede 4 tane düzgün bir şekilde koymuş olsaydık sen ve ben şu an yaşıyor olacaktık.
Kanka. Sen diyor ki 50 saniye kaldı, 50 saniye kaldı. Acele et, acele et diyorum. Ben de aceleden bunu yaptım.
Zaten daha fazla para harcadım. Senin yüzünden 1000 lira kadar, 500 dolar kadar yandı gitti, çöp oldu. Tam malsın var ya, malın en güzel kökündensin kanka, tamam mı?
Kanka <laughs> yine yapıyorum.
Belki ölmeseydik şu an 500 bin paramız vardı. Lanet olsun, ben cheat engine açıyorum ya. M249'da bir tane vuracağım, 10.000 sayılacak.
Kanka ben videoyu durduruyorum. Bir şey değil. Açtım videoyu burada. İnşallah benim sesim fazla gelmiyordur.
Kanka dur ya. Bir dakika, ben şu silahlardan şey bakayım. Auto sniper alacağım kanka ben.
Hı.
25 bine. Sence? Alayım mı?
Al.
Sonra alırım kanka. Param biriksin, onu alayım. Şu an 15 binim var zaten. Kanka galiba onlar achievement açınca oluyor.
Hı.
Games settings, what tools.
Kanka achievement'lar nereden bakıyoruz? Ben achievement açayım.
Onlara bakalım da. O adamlar Gold VIP. Adamların achievement'larına bakalım.
Kerem nerede? Hı.
One hole.
Kanka bende çok fazla yok. Ha, buldum kanka, ben kilitlenmiş. Kanka ben birazdan One Hall'u tamamlayacağım.
Nereden bakıyorsun kanka?
Kanka bak, taba bas, kendinin üstünden tıkla bir kez. Gösteriyor.
Neredeyiz la biz? O ben level 23'müşüm.
Ben level 0.
Nice. Hobo Stick. Nereden bakıyoruz kanka?
Kanka bak şey yapacağım.
Ha, play for 2 hours. Player.
Aynen kanka, onlar için. Şu an gel biz şuna devam edelim bir.
Zombie Slayer.
Kanka tamam mıdır? İşte.
Tamam. Proplara damage var diyor. 100 tane prop'u yok et diyor. Ben 52 tane yok etmişim. İşte prop yok ederek şey kazanın.
Kanka ben şey.
Kanka şey mi alsam? Crossbow mu alsam? Ya da boş ver, siktir et ya. AWP alırım. Ya da kanka alayım ya, alayım. Crossbow alayım değil mi?
Ne?
10 vuruyor kanka.
İyi kanka. Kanka achievement'larda zombi mombi diyor.
Aldım. Aldım kanka.
Kanka achievement'larda zombi falan diyor.
1000 param kaldı.
Onlar ne?
Bilmiyorum ki.
Bir tek flood yok galiba.
Kanka adamlar çok noob bir şey yapmış. Parçalayalım onları. Şunlar.
Kanka gördüm.
Oo! Nişan alma var kanka. Sağ klikle nişan al.
Biliyorum kanka. Kanka bir roket attı arkadan. Kanka bize roket attılar galiba.
Yok, adamları attılar.
Kanka arkan altındaki yok oldu senin.
Tamam. Tamam.
Kanka düşeceğim, az geri gel.
Senden dolayı geri gelemiyorum. Biraz kaysan ya.
Kanka kaydım ya lan.
Kes bir ya.
Kanka gittik sayılır.
Adamların şey kapısını parçalıyorum. Tamam kanka.
Kanka 2 son 2. Aha.
Al işte ya, senin yüzünden öldüm var ya, ben senin yüzünden öldüm.
Ben ne yaptım?
Abi kaymadın.
Ben kaydım oğlum, köşede durdum. İnanmazsan videoyu izlersin.
Kanka artık bu taktikten vazgeçelim.
Tamam kanka.
Ben de bu arada şeylere bakayım.
Ne videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.